YouTube'da tek video ile 1 milyon abone. Bugün Nasreddin Hoca'nın fıkrasının bir benzerini yaşayacağız. YouTube'da tek video ile 1 milyon aboneye ulaşıp Allah'ın izniyle hayalimin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sizlerle beraber ben de göreceğim. Evet, o video bu video olabilir. Nasreddin Hoca bir gün göle maya çalmış. İnsanlar gülmüşler. Nasreddin Hoca ise ya tutarsa demiş. Benimki de o misal. 1 milyon aboneye gelinceye dek video paylaşmayacağım. Tek video ile belki de YouTube'da bir ilki sizlerle beraber başaracağız Allah'ın izniyle. 1 milyon aboneye ulaştığımda dünya hayatımla ilgili yeni bir meşgal çıkacak. Tüm Türkiye'yi ve dünyayı gezerek belgesel çekeceğim. Allah'ın izniyle belki 10 yıl sonra, belki 1 yıl sonra, belki de hiç olmayacak. Sadece bir hayal. Ya tutarsa?